Değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım ve kıymetli veliler. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün burada ortaokul hayatımızın sonuna geldiğimiz bu özel günde sizlerle birlikte olmak benim için büyük bir mutluluk. Kesin olmayan sonuçlara göre LGS'de Türkiye birincisi oldum. Ama bu başarı sadece bana değil, bana inanan ve destek olan herkese ait. Bu başarı sadece bir rakam değil. Bu uykulu gözlerle derse giren, bazen deneme sınavlarında ağlayan ama yine de vazgeçmeyen bir öğrencinin, sen yaparsın diyen öğretmenlerin ve her zaman yanımda olan bir ailenin hikayesidir. Sınavlar sadece bilgimizi değil, sabrımızı ve emeğimizi de ölçer. Ama hiçbir sınav bizim değerimizi tam olarak belirleyemez. Hepimizin içinde ayrı bir yetenek, ayrı bir ışık var. Önemli olan o ışığı bulup onun peşinden yürümektir. Bu bana küçük bir hikayeyi hatırlatıyor. Bir çocuk babasına sorar: "Baba, başarı nedir?" Babası cevap verir: "Başarı düştüğünde tekrar ayağa kalkabilmektir oğlum." Çocuk tekrar sorar: "Peki ya hiç düşmezsek?" Baba gülümser. "O zaman pek bir şey öğrenemezsin oğlum." Başarı sadece birincilik değildir. Her emek, her küçük adım alkışı hak eder. Çünkü gerçek başarı pes etmeden yoluna devam edebilmektir. Burada Nasrettin Hoca'nın meşhur bir fıkrası aklıma geliyor. Nasrettin Hoca bir gün sokakta anahtarını arıyormuş. Komşuları da yardım ediyormuş. "Nerede kaybettin hoca?" diye sormuş biri. Hoca cevap vermiş: "Evimin bahçesinde kaybettim." "Peki neden burada arıyorsun?" Hoca gülerek demiş ki: "Çünkü burası daha aydınlık." Bu fıkradaki gibi bazen başarıyı yanlış yerde arıyoruz. Oysa gerçek başarı içimizde. Kendi ışığımızı bulduğumuzda aradığımız her şey orada olacak. Ben Değirmendere Atatürk Ortaokulu'nda okuduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Beni hayata hazırlayan bu okulda bilgiyi, sabrı, emeği ve birlikte başarmayı öğrendim. Ayrıca benle beraber aynı başarıyı taşıyan Mert Doğan'ı da tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Bu süreçte bana inanan aileme, bizleri başarı yolunda ilmek ilmek dokuyan sınıf öğretmenimiz Tülay Mutlu'ya, üzerimde emekleri olan tüm öğretmenlerime, okulumuzun idarecilerine, okulumuzun tüm çalışanlarına, yanımda olan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu başarı hepimizin. Gelecekte hangi yolda yürürsek yürüyelim, insan kalmayı, vicdanlı olmayı, dürüst olmayı ve umudu kaybetmemeyi unutmayalım. Atatürk'ün izinde yürüyen bir genç olarak onun en büyük eserim dediği Cumhuriyet'in değerlerine sahip çıkmayı, aklın ve bilimin yolunda ilerlemeyi kendime ilke ediyorum. Bizler fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller olarak bu ülkenin yarınlarını kuracağız. Hepimizin yolu açık olsun. Teşekkür ederim.